Bilmem nesi oraya geçerken kapış. Bana ne? Ben yargı, bakın cezaevine girdikten
Sayın Özer.
Burası Türkiye. Abi burası Türkiye diye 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 sağcıların ve İslamcıların taleplerini bütün toplumumuza koyduk. Yani bütün toplumumuza yerleştirdik. Bunların ikisinin de dengede olması için bizim mantıklı olan şeyleri savunmamız lazım. Burası Türkiye diye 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 siyasal İslam'ın bütün zorla bize dayattığı her şeyi hayatımıza soktuk. Sosyalist düşüncenin veya sol düşüncenin soktuklarını da çıkardık. Şimdi bunların ikisinden de bir şeyler olması lazım ki bu dengede olsun. Yoksa illa bir yerde birisi diğerinin üstüne basar çıkar. Bunları dengede tutmak da toplum olarak bizim görevimiz. Niye olmasın ki yani? O zaman asalım adamı. Niye besliyoruz ki hapishanede? Asalım gitsin. Niye hapse atıyorsun? Hani Hizbullah'ın liderinin bize ne faydası var? Asalım gitsin yani.